Arkadaşlar merhaba. Şimdi buraya incir ekmiştik yukarıya. Bamya yeri hazırlıyoruz. Normalde buradan gidip oradan gelirdim ama ağaçlar engelliyor artık. Eskisi gibi sürüm olmuyor. Mecbur bizi sürümü değiştirdik. Şimdi sürümden sonra tırmığı takıp geleceğim. Yan ve dişli o bir kat dişli, bir kat da düz tırmık. Zaten daha sonra bir gün ara verilecek. İyice toprak bir otursun yerine diye. Şu anda toprağın tavı güzel. Şurası biraz taşlı altı.
Derinlik de bizim istediğimiz derinlik bu kadar. Yani bu kadar derin yeterli. Çok da aşırı derine gerek yok. Bize faydası olmayacak yani. Boşa hem zaman kaybı hem yakıttan tasarruf oluyor. Zaten bamyanın kökü belli, gideceği yer belli. Eğimli yerlere yemiş ektik. Ki yarın bir gün en azından tek bir mahsul değil de eğimli yer incir toplarız. Buraya farklı şeyler ekeriz. İşte şimdi amaç da o zaten. Eğimli yerde incir ağacı ekeceğiz. Bu kısma da bamya ekeceğiz. Evin açtığı çıksın diye. İstanbul'dan geldim de arkadaşlar. Biraz da yol yorgunuyum. Pek halim yok. Ama çalışmam lazım mecbur. Birinin bu işleri yapması gerekiyor.
Derinlik bu şekilde yeterli. Tekerleği o şekilde ayarladım. İşte yerdeki meyilden dolayı bazen batan yer batmayan yer hafif değişebiliyor. Çünkü sonuçta tarla düz bir yer değil sonuçta. Tesviyesi de iyi değil. O olabilir o kadar. Orta delikte kullanıyorum. Şeyde de yukarıda. Pullukta da yukarıda kullanıyorum. Pulluğu şöyle biraz yatırıyorum zaten. Ön arka mesafesini orta köle göre ayarlıyorum. Pulluğu yatırdıktan sonra buradan derinlik ayarını batacağı istediğim yere kadar. Tabii tekerleği falan da ayarlıyorum. Ayarladıktan sonra ilk 1-2 çizi gidiyorum zaten. Ondan sonra bakıyorum neresi batıyor. Mesela arka batıyor, ön çok az mı batıyor? Mesela orta kolu iki tur kapatıyorum. Bakıyorum düzeldi. Tamam, devam o şekilde. Yani çok atla deve bir şey yok yani. Ama pulluk güzel. Batıyor. Yani ya eski bir tane hafif pulluğum vardı, yok yani imkanı yok. Yani şu tavla bile zor batıyordu. Üstüne ağırlık koyuyorduk batsın diye. Şimdi bunu maşallah var ya, bu batıyor yani attığın zaman. Evet. Babam da gübre atıyor. 15-15 sanırsam. Aynen 15-15.
En son kenarlardan bir yastıklamasını yapacağız. O kadar. Toprak tavlı pulluk ayarı da güzel oldu mu arkadaşlar? Şöyle traktör güzel gidiyor. Takviye 5, 15 gaz. Yerde yukarı doğru meyilli. Derinlik belli bu kadar. Pulluk bu arada 30 ara. 8 numara. Tavında sürdüğün zaman, şaseye kadar gömmediğin zaman rahat bir şekilde çekiyor. Bakalım bu sene bamyanın kilosu kaç para olacak? Çay çorba harçlık olarak güzel oluyor ya. Yani kilosu 50-60 liradan aşağı olmaz. 5 kilo toplasan 250 lira arkadaşlar. 10 kilo toplasan 500 lira. 20 kilo toplasan günde 1000 lira yapar. Ki bu ekeceğimiz yerden 20 kilo, yani günde 1000 lira toplasak 2 günde bir toplandığını düşün. Ayda 15 bin lira para yapar, ekstradan eve gelir. Yani her günde toplamadığını farz et. 2 günde bir topladığını farz et ki 20 kilo 50 liradan verdiğini düşün. 30 kilo da olabilir, 40 kilo da olabilir. 2 günde bir topladığını düşün. Ayda 15 bin lira ek gelir olarak, yani neredeyse asgari ücret ek gelir olarak ki 50 liradan hesaplıyorum. Ve 20 kilo topladığımızı farz et. Allah bereket versin. Sonuçta pederin emekli maaşı 10 bin lira.
Bakalım. Hesap bu şekilde ama evdeki hesap çarşıya uyacak mı? Bakalım bamyanın kilosu ne kadar olacak? 20 kilo toplayabileceğiz mi? Vesaire vesaire. Çünkü tarlanın tamamı olsa arkadaşlar 20 kilodan fazla zaten. Yukarılara ekmeyeceğiz muhtemelen. Bakalım belki aralara ekeriz ama yani ilk topladığımızda günlük kazancım diye zaten bamya'da söylerim size. Şu kadar topladık, şu kadar kazancımız var gibisinden bilgilendirmesini yaparım. Hop. Neyse arkadaşlar. Sürüm işi böyle. Gördüğünüz gibi. Tırmık çekiminde de görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun.